Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz ise başlıktan da gördüğünüz gibi Numpad Challenge. Yani arkadaşlar WASD tuşlarını Numpad'e alacağız. Yani 1, 2, sağ taraftaki 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9 tuşlarını alacağız arkadaşlar. Ve yanımda Kaan Vel var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk aga.
Hoş bulduk.
Neyse arkadaşlar, hadi videomuza geçelim.
I pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to
Birinci parttan devam ediyoruz. Ve yanımda Kaan ve Ali var. Tekrar hoş geldiniz. Kanka çok zor, çok zor bir challenge olacak ama yapacağız artık.
Hoş bulduk yani.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum
Ya Umut Regeditlerinle oynarsın sen zaten ya. İyice sen zor getiriyor.
aga bir şey diyeceğim.
Heh.
Bize niye böyle zor challenge'lar yaptırıyorsun? Ne gerek var?
Videonun konusu bu. Videoyu alıyorsam siz de yapacaksınız.
Yani
Beğenmiyorsunuz gidebilirsiniz yani. Allah Allah.
ne bileyim ya, gereksiz bir challenge bence. Dünyanın en
Bence de.
Lan neye gereksiz?
boş challenge'ı gibi bir şey.
Lan neye gereksiz challenge'ı? Ciddi
Baya
Ya neyse hadi,
misiniz?
gereksiz bence.
neyse gidelim.
Allah Allah. Sizsiniz gereksiz ya.
Doğruları söylemek de suç mu olmuş ya?
Biz miyiz? Oğlum şu video konusuna bakar mısın? Adam kesemiyorum lan bir saattir senin yüzünden.
Oğlum adam kesmeyi bırak, yürüyemiyorum yürüyemiyorum.
Oğlum ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Hangi tuşla yürüyeceğimi unuttum.
Oğlum senin yüzünden bize ne yaptırıyorsun? Oğlum saçma sapan video konusu.
Ya hadi hadi ortaya hadi başla.
Ya oğlum ya böyle video olmaz olsun bence.
Oğlum istemiyorsanız gidin lan. Allah Allah.
Açıkçası istemiyorum kanka. Sen istedin diye geldim ben buraya.
Sinirimi bozmayın ya.
Ya sinirin bozulsa ne olur oğlum, zaten son günlerde hep böylesin.
Lan ne yaptım ben size?
YouTube tagı aldım, bir havalandım, bir şey oldu sana oğlum. Ben seni anlayamıyorum bu arada.
Ya aynen.
Kanka YouTube'da kaldım.
YouTube tagı aldırdığımızda pişman ettin yani.
Kanka ne alakası var?
Oğlum saçma sapan video konusu. Biz sana bunu mu çek diyoruz bir saattir?
Oğlum millet normal Skywars oyun videosu çekiyor. Senin çektiğin videoya bak yani.
Kanka bak beni sinir etmeyin.
Al işte ölmüş. Tabi ölürsün oğlum bu challenge. Ya ben bir şey demiyorum.
Regit'ini açamadın mı?
Ya şimdi ben de öleceğim senin yüzünden bak.
Regit'ini açamamış bu arada da.
Bak. Bak bak.
<laughs>
Ya Umut, yapacağın challenge'a var ya.
Ya bir challenge'a bak.
Bu ne oğlum?
Kanka ben sana mı dedim video gel diye?
Adama düz vuruyorum sadece ya. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
Kanka zaten challenge'ın şeyi o.
Oğlum olta molta yok.
Zorlamak.
No envanter challenge dedi. Sen bize onu yapalım bari. Daha mantıklı. Bu ne böyle?
Oğlum 7 8 9'a atayın. Allah Allah.
Oğlum nasıl atalım? Elim yetişmiyor ki. Solağım ben.
Orasını kendin düşün.
Ya sabır.
Sinir etmeyin ya beni.
Saçma sapan video abi.
Oğlum bak cidden çekmeyeceğim ha.
Çekme. Sonra çekeceğim var sanki, şuna bak. Regedit de açamamış zaten, ölmüş gebermiş gitmiş videoda. Ne oldu?
Ali sen de fark ettin mi?
Ne?
Bu Umut YouTuber tagı aldıktan sonra hep bizim Discord'u bırakıp başka Discord'lara gitmeye başladı.
Oğlum kızların peşinden falan gidiyor zaten.
Ya şaka mısınız siz?
Belli değil mi oğlum?
Lan siz şaka mısınız?
Bırakmıyor da. Yo. Oğlum geçen film izlemeye getirmedin mi buraya hatta? Biz de odaya almadın hatta.
Oğlum ne yapıyorsun? Gelsene 2 saattir orada duruyorsun. Allah'ım ya. Hadi hadi yol yap al. Ben yapamıyorum.
Kanki kendin boş konuşuyorsun, ondan sonra bir saat orada duruyorsun diyorsun ya.
Oğlum yol yapamıyorum senin yüzünden.
Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum sinirlendim. Sinirimi bir yerden çıkarmam lazım.
Oğlum git klavyeni yumrukla, 1200 lira klavye almışsın.
Ya, onu yumruklamak için mi aldım?
O zaman benden ne istiyorsun?
Allah'ım ya.
Oğlum düzgün bir video çek. Oğlum bu ne biçim video konusu diyorum ben sana ya.
Oğlum beğenmiyorsan gidin ya.
Oğlum. Ne?
Bu bize küfür mü etti?
Aga?
Oğlum bu cidden YouTuber tagı aldı, götü kalktı bak. Ben sana diyeyim.
Lan ben ne yaptım?
Bence de öyle aga. Ben YouTuber tagı alsam böyle şeyler yapmam. Ayıp lan, yakıştıramadım lan senin gibi adama. Yazıklar olsun senin gibi arkadaşa ya.
Bak yine öldü ya.
Yazıklar olsun ya.
Lan ben ne yaptım lan size?
Oğlum küfür etmek ne oğlum? Arkadaşınız lan biz senin. Oğlum düzgün video çek diyorsun ha. Şurada söyleyemedim de bak tilt oldum iyice.
Oğlum ben bunu uygun gördüm. Bunu çekmek istiyorum belki. Size ne?
Ya abi baksana. Ben mesela kendi videomda gidiyorum, ölünce Umut'u izliyorum. Umut önce yeni oyuna giriyor.
Bu ne yani?
Ben ölmemiştim.
Kardeşim senin videonda da öyle yapmıyor muyduk?
Hayır, ben bekliyordum, seni izliyordum.
Ya bir git yalancı ya.
Bak.
Bir iki kez izledin, ondan sonra hiç izlemedin. Full işim var işim var diye şey yapıyordun.
Ya yol yapamıyorum. Yol yapamıyorum ya. Yol yapamıyorum. Umut. Umut ne biçim video konusu bu Umut.
Ya kardeşim beğenmiyorsan gidebilirsin, çıkabilirsin.
Aşağı düştü.
İlla ben mi banlamam lazım?
Çıkıyorum ben aga ya. Senin gibi arkadaş da olmaz olsun. Tamam mı?
Ya ben ne yaptım oğlum size ya?
Hatta sen çık Discord'dan oğlum. Sen neden duruyorsun burada?
Kendi Discord'um.
Gelip bizi küfür ediyorsun. Gelip bizi burada küfür ediyorsun. Bir de ondan sonra sen mi çıkıyorsun bize?
Kendi Discord'um.
Abi biliyorsun Ali zaten küfürden nefret ediyor. Ya bu çocuğa da küfretmezsin.
Kendi... Oğlum kendi Discord'um.
Kendi Discord'un mu? Yok, Kaan'ın Discord'u.
Oğlum ben bu Discord...
Oğlum. Hayır öyle olsa bile herkesi küfür edebileceğin anlamına mı geliyor?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Kaan doğru söyle. Bu Discord'u ilk ben kurmadım mı?
Discord'da hayır. İlk ben kurdum.
Kaan ilk ben kurmadım, sonra sana vermedim mi?
Hayır öyle bir şey olmadı.
Ciddi misin sen?
Evet.
Oğlum Kaan kurmuş. Bak orada yaz.
Oğlum unuttun mu? Sunucuyu ben kurdum, sonra seni davet ettim.
Kanka cidden ayıp ya. Bak cidden ayıp ya.
Asıl sana ayıp. Sen bize ayıp diyorsun bize. Ayıbın ne olduğunu biliyor musun sen?
Oğlum sen ne yaptın? Bütün sandıkları almış, bana blok kalmadı. Ben ne yaptım? Burada öleceğim şimdi.
Oğlum ben sandıkları bile toplayamıyorum. Bak beni sinir etmeyin şimdi.
Ya bir sus ya. Ya öleceksin değil mi şimdi?
Zaten
Ölmüşsün bile.
Oğlum sizin yüzünüzden video çekesim kalmadı lan. Lan sen bana demedin mi lan YouTuber tagı al sen de başla diye.
Ya dedim de senin böyle yapacağını nereden bileyim ben?
Oğlum ben sana ne yaptım lan?
Ya daha ne yapacaksın?
Oğlum videoda küfür ediyorsun bize bildiğin.
Oğlum sinir ediyorsunuz.
Oğlum başka video konusu çek diyorum. Başka video konusu. Bir şey mi dedim ben sana?
Ben bunu uygun gördüm kardeşim benim. Gelmek istemiyorsun.
Uygun mu? Küfür etmeyi mi uygun gördün bana?
Kardeşim ben sana küfür mü ettim?
Evet.
Ettin ya, daha temin duyduk.
Oğlum sen gerçekten değiştin Umut ya.
Ya aga bu Umut çok değişmiş ya. Eski Umut olsaydı keşke. Hiç böyle olmazdı.
Ya banla beni.
Bak telefonum çalıyor.
Allah aşkına kurtulayım bak.
Ya tamam be, seni burada tutan mı var? Hadi git, yürü git şimdi.
<sighs> Evet arkadaşlar, şimdi Kaan ve Ali beni Discord'larına çağırdı. Gidelim bakalım ne diyecekler. Siz de benim 6-7 yıllık arkadaşlarımın nasıl sattığını izlemiş olursunuz.
Ne var?
Oğlum siz ciddi misiniz lan?
Ne? Ne oldu?
Ne ciddi misiniz? Tabii ciddiyiz oğlum. Sen hem gidip arkamdan falan konuşmuşsun, ne öyle? Yok Kaan Style Roleplay'e başladı, PvP unutmuş artık. Yok böyle velet velet bebek videoları çekiyor falan demişsin.
Oğlum ben senin arkandan ne zaman konuştum?
Abi söylüyorlar işte bana. Umut işte böyle böyle dedi falan diyorlar.
Sana kim dedi bunu?
Murat diye birisi. Şimdi tam söylemeyeyim.
Murat kim oğlum?
Sen hatırlamazsın hangi Discord'dan olduğunu gerçi. Çok Discord'a giriyorsun ama neyse.
Oğlum ne Discord'a giriyorum?
Ya bizim Discord haricinde her yerde varsın zaten.
Sizin... Lan ben ne yaptım oğlum size? Şaka mı yapıyorsunuz siz bana?
Ya. Oğlum sen gerçekten değiştin bak. Benim bildiğim arkadaşım bana asla küfür etmez bak. Beni biliyorsun, tanıyorsun. Hani küfürden nefret ettiğimi de biliyorsun. Ama gerçekten yakıştıramadım. YouTube tag aldıktan sonra gerçekten bak böyle şeyler yapmaya başladın saçma sapan.
Kanka ciddi misiniz siz?
Ya aga zaten Umut Reyiz neymiş ya? Umut Reyiz ismini de gelmiş çalmış bir yerden.
Kanka,
Vallahi anlamıyorum ben ya.
kanka bak söverim.
Oğlum doğru söyle, kimden çaldın Umut Reyiz ismini he?
Kanka kimseden çalmadım.
Ya o yüzden mi sunucuda bir sürü reis var? Ya sadece sen de olsa zaten başkaları almazdı.
Oğlum ben mi alın dedim onlara?
Ya çalmışsın çalmışsın milletten.
Oğlum bir yerden çalmışsın işte linki.
Oğlum ben ne çalması lan?
Umut sen gerçekten değiştin ya.
Ya bir de YouTuber tagı almış ya gidip üstüne, Allah'ım ya.
Oğlum sen aldın lan sen.
Ya şunun YouTuber tagını aldırsana, aldırsana, hak etmiyor bu.
Oğlum. Oğlum.
Harbiden oğlum. Yazacağım ben craftrise admin'e, geri alsın. Hak etmiyor oğlum.
Videoda konuşmayı bilmiyor, ne bileyim arkadaş.
Oğlum Numpad Challenge'da mı craftrise YouTuber'lık yapacaksın?
<laughs> Kanka sinir etme beni bak söverim sana.
Ya sinir olsan ne olacak? Gelme bir daha Discord'a.
Şunu ifşalasana agası bütün konuşmalarını. Gerçek yüzünü.
Harbiden ya.
<laughs> Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım ya. Ya ne oldu lan?
Ya çıldırsan çıldır, bize ne ya?
Oğlum ne yaptım lan ben size?
Oğlum düzgünce dedik ki video konusunu değiştir bak kardeşim dedik hani.
Oğlum
Oğlum ben bunu uygun gördüm.
Düzgün belirttim ya.
Ben bunu uygun gördüm.
ya bak, sessiz dolaşalım, video çekelim, Naked Challenge olsun daha iyi. Bu ne oğlum, yürüyemedikten sonra nasıl oyunu kazanalım? Neyi bekliyorsun sen biz? Yani robot muyuz?
Kanka challenge'ın zorunluluğu o çünkü.
Ya
Aptal kardeşim benim.
ya ben dedim kanka dedim gel güzelce Skywars çekelim, oyun oynayalım, eğlensin insanlar ya. Bayağı eğlendiler yani Numpad Challenge'da.
Şu an herkes kahkaha tufanında abi. Herkes gülüyor şu anda.
Ay ya çıldıracağım ya. Kanka sen ciddi misin?
Ya abi oyunda AFK bırakmış. Öl geber ya.
Ben takımdan ayrıldım.
Ya yürü git.
Kanka sen ciddi misin?
Ya ciddiyiz tabii oğlum.
Bak kanka bir daha konuşmam.
Ya konuşmazsan konuşma. Nasıl tanıştığımızı da hatırlıyorsun zaten. Ben seni makro ayarı verirken bulmuştum insanlara.
Ne?
Evet, çok eskiden makro ayarı veriyordun insanlara. Ben de
Hı.
Makro ayarı
biliyorsun o
Oğlum
Bir şey diyeceğim.
zamanlar makrodan nefret ediyordum.
sonuncuya bir kere bir girdim. Makroyu getiren kim diye sordum da Umut Reyiz diye gösteriyorlardı bana.
Oğlum siz şaka mısınız?
Ya. <laughs> Ciddiyim ben.
Abi sinirim bozuldu ya. Ya o zamanlar bir de makrodan nefret ediyordum.
<laughs> Oğlum şu an gülüyorum ya.
Nasıl bu çocukla arkadaş oldum anlamıyorum ya. Şimdi düşününce çok saçma geliyor.
Oğlum sen video çekemezsin ya.
Kaan.
Sen video çekemezsin bu arada ya.
Kaan bir şey diyeceğim. Kaan. Senle makroyla mı tanıştık?
Evet yani sen arkadaşlara makro dağıtıyordun. Ben de girdim, hayır dedim, bu çocuk kim?
Sonra dedi işte sonuçta herkese makro ayarı veriyor, parayla satıyor dediler.
Kanka ben ne zaman makro ayarı satmışım parayla? Ben ne zaman makro satmışım? Ne zaman makro yapmışım? Bana bunu söylesene.
Oğlum hatta o zamanlar Logitech ayarları falan veriyor musun böyle?
Evet.
Kanka bak deli etmeyin beni. Bak
Hatta ben seninle konuşmaya çalıştım, dedim kardeşim bırak şu makroyu.
kanka bak cidden çıkarım.
Ya attık oğlum zaten Discord'dan, gelme bir daha, tamam mı?
Çık.
Kanka siz cidden şaka mısınız?
Ya abi ne diyeyim ya, bu çocuğun ben babası olsam onun yerine utanırdım.
Ben susuyorum abi. Yok ben susuyorum.
Allah'ım.
Ben susuyorum.
Kanka ne oldu? Ne yaptım? Allah aşkına anlatsanıza, makro makro diyorsun. Sen onunla sen hani nasıl diyeyim? Skype'da seninle şöyle.
Ya oğlum daha konuşamıyorsun. Daha derdini anlatamıyorsun. Sen bu halinde video çekmeye çalışıyorsun bir de.
Harbiden oğlum sen nasıl YouTuber oldun, konuşamıyorsun ya. Ya keşke senin gibi arkadaşım olmasaydı. Keşke hiç tanışmamış olsaydık.
Kanka.
Ya oğlum çek git buradan ya. Çık ya.
Lan sinir etmeyin lan beni.
Lan çık buradan. Git. Bağırıyor bir de gelmiş.
Ya sen kimsin de bağırıyorsun lan?
Kanka ben çıkıyorum.
Gelmiş efekt aslıyor.
Kanka ben çıkıyorum kanka. Tamam mı? Seni arkadaşlıktan siliyorum. Al çıkardım.
Lan, lan dur dur.
Ali'yi de al, Ali'yi de çıkardım. Hadi ben gidiyorum. Ne oğlum ne? Ne?
Bekle Umut Ali'yi de çekeyim, bekle kardeşim. Bekle. Sana daha söyleyecek bir lafımız daha var.
Kanka ne söyleyebilirsiniz ki? Vurdunuz zaten vuracağınız kadar. Ne söyleyeceksiniz bana?
Sen sildin mi Ali'yi arkadaşlıktan?
Sildim. Sinirden sildim yani. Bağırttınız beni.
Bir de arkadaşlıktan silmiş ya. Oğlum.
Oğlum sinir ediyorsunuz lan. Siz beni biliyorsunuz zaten. En çok sinir olan kişi benim Discord'da.
<laughs> Bu kadar ilerleyeceğini tahmin etmiyorduk. Şaka yapıyorduk lan sana.
Kanka ne şakası?
Kanka kışkırtma çekiyorduk. Ya şimdi doğru söyleyeyim. <laughs> O challenge'ı yapmak istemedik. Biz de kışkırtma yapalım dedik. Ya, yaptığımız şey, konuştuğumuz şeylerin hiçbiri gerçek değil.
Ya sizin benim ya.
<laughs> Çok sinirlendin ama.
<laughs> Ya sizin benim. Kanka bak. Biliyorsun kanka bak. 6 yıldan beri beni tanıyorsun. Bak dilim dönmüyor şu an. 6 yıldan beri beni tanıyorsun. Ve daha beni bilmiyor musun? En çok sinir olan kişi benim diye.
Evet, o yüzden <laughs> seni sinirlendirdik. Neyse arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Güzel bir kışkırtma oldu bence.
<laughs> Ay oğlum at at arkadaş ekle.
Kanka bitirişi bile yapmak istemiyorum şu an.
Ben yaparım seni yine. <laughs> Evet arkadaşlar. Güzel bir kışkırtma videosu oldu bence. Dur sakinleş. Güzel bir kışkırtma videosu oldu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tür videolarda istiyorsanız like atın.
Kışkırtma.
Hoşçakalın. <laughs> Ve bay bay.